Bugün sizlerle birlikte evde e, kendi malzemelerimize slime yapmayı öğreteceğim. İnşallah benimki de olur. Öğreteceğim derken yapmayı deneyeceğiz. Bakalım, benim böyle bir tane kabım, yani böyle bir krem kabım vardı. Onu boşalttım. Çok zor. Yani boşalttım derken şu kadarcık bir şey kalmıştı. Onu da kullandım. Şimdi lazım olan tek şey ayak. Böyle fair reklam değildir. Doldurdum. Ben bunu kullanacağım. Karıştırıyoruz. Ben bunu yaptıktan sonra bunu buzlukta beklettim. Buzdolabında değil, buzlukta beklettim arkadaşlar. O yüzden taş gibi oldu. Hiç olmadı slime'ımız. Onun da videosunu çekemedim. Hiç şey koymuyoruz bu arada içine. Sadece bir gün boyunca buzdolabında bekletiyoruz. Televizyon sesini kısın. Kız kız ezan okunuyor. Bayağı bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Sapsarı oldu. Zaten sarıydı da köpük sarı oldu. Bir şey daha getiriyorum. Evet arkadaşlar, ben bunu bayağı bir karıştırdım. Peçeteye sardım, etrafına döküldü çünkü. Kapattıktan sonra da karıştırdım yeri. Şimdi ne kullanacağız? Sabunu da henüz buraya çıkarmışken bundan bir gıdım sıkacağız. Ne kadarcık ya. Karıştırıp geliyor. Ya da siz de görün. Pofuduk olsun slime chance. Dökülsün, hiç önemli değil. Bu arada ben sadece böyle yeşil bir de bir sabun gibi bir şey döküyordu, onu gördüm. Part iki yapmıyorum, takipte kal. Part iki ne şimdi? Ben buraları temizleyip geleyim bence. Evet. Son bir kez karıştırma videosu. Son bölümü. Ve geldim. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bay bay. Yarın görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar, ikinci gündeyiz ve ben slime yaptım. Burada duruyor. Hemen açmak istiyorum. Ay köpük köpük. Hiç slime olmuşa benzemiyor.
Valla doğrusunu söylemek gerekirse Adnan Bey, yani şimdi bu izdivaç konusuyla ilgili Nihal'cim adına çok umut konuşamadı.
Olmuş galiba.
Ama Behlül, bakın bence kesinlikle
Birazcık olmuş.